Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedim böyle keder, geberiyorum. Koşun. Aşkından kalmadı bende gururdan öte. İstanbul, İstanbul.
Saat akşam yirmi. Yerde en az beş santim kar var. Önümüzü göremiyoruz ama bir tane belediye aracı yok. Tuzlama vesaire sıfır. Yolda kaldık mı daha hareket edemeyeceğiz muhtemelen.
Of! Ay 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 ay, çıkın oradan, çıkın! Of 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 of! Of!
Gel gel.
Evet. Yer Kısıklı. İstanbul'un göbeği.
İ B B yine sınıfta kaldı. Bravo Ekrem İmamoğlu.
Kardeş tuzlama aracı görüyor musun yolda? Ben sabahtan beri bak rezillik çektim, bak arabayı vurdum. Bak kardeşim arabayı da vurdum. Gel. Bak. Görüyor musun? Araba yalpa yaparak gidiyor. Bir tane tuzlama aracı yok. Bir tane. O İmamoğlu gitsin o restoranlarda balık yesin.